Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizlere bu videomda elimde gördüğünüz bu yuvarlak motif nasıl yapılır, onun yapılışını göstermek istiyorum. Bu motif biraz küçük bir motif. Bunu süslemelerde kullanabilirsiniz, tokalarda kullanabilirsiniz. Çok amaçlı kıyafet, yelek süslemelerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, yapılışı hem çok kolay hem de çok hoş görünen bir motif modeli. Ben e, bunu mavi ve sarı kullanarak, e, renklerini kullanarak yapmıştım. Şimdi pembe ve krem rengiyle yapmak istiyorum. Öncelikle pembe ipimle başlayalım. E, kullanacağınız ipin markası fark etmez arkadaşlar. Dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. E, tığınızı ipinizin kalınlığına göre seçmenizi tavsiye ediyorum. E, benim ipim Peria Baby olduğu için biraz ince bir iptir. Bu yüzden tığımda bir nokta yedi milimetre. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkama üç tane zincir yapıyorum. Ardından dolayıp e, ikili trabzan yaparak kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi ayarlayayım. E, bu sihirli halkamızın içine yirmi dört tane ikili trabzan dolduracağız. Evet arkadaşlar, yirmi dört tane ikili trabzanımı yaptım. Bu arada başlangıçta yaptığımız, e, üç tane çektiğimiz zinciri de trabzan olarak sayıyoruz. Onunla birlikte yirmi dört oldu. Şimdi kaydırma yöntemiyle kapadım ve bir zincir çekerek ipimi sabitledim arkadaşlar. Biraz da arkasını şöyle sıkılaştıralım ki yuvarlak halka biraz ortadaki boşluk küçelsin. Fazla ipimizi de kesiyoruz. Ben burada ipimi kopartmıyorum. Bekletiyorum orada ilmeğimi. Tekrar buradan krem rengi ipimi zincirle sabitleyip bulduğum bir boşluktan başlıyorum. Şimdi buradan tığımla alıyorum. Buradan ilmeğimi geçirdim. üç tane zincir çektim. Doladım. Buradaki araya arkadaşlar bakın buna dikkat edin. Buradaki trabzanın arasına batıyoruz. Boşluğa batalım. iki, üç ve dört tane trabzan yaptık. Burada ipimizi çıkartıyoruz. Buradaki zincirin tepesine batalım ve sonra ilmeğimizi alalım. Sonra aldığımız ilmeği buradan geriye doğru çekelim. Şöyle bir tomurcuk oluşacak. üç tane zincir çekelim, dolayalım. Arada iki tane trabzanı boş bırakıyoruz. İkincisinin yanındaki araya batalım ve buraya dört tane ikili trabzan yapalım.
Evet, dört tane ikili trabzan yaptık. Yine tığımdan ilmeğimi çıkartıyorum. Baştaki trabzanın tepesine batıyorum ve ilmeğimi alıyorum. Geriye doğru çektiriyorum. Yine bir tomurcuk oluşuyor. Ardından üç tane zincir çekiyorum. Yine doluyorum. iki tane trabzanı boş bırakıp atlayıp ikincisinin yanındaki araya ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde aralarda ikişer tane trabzan kalacak arkadaşlar. Bu şekilde yaparak bu sırayı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, tomurcuklarım oldu. Ee, bakın toplamda on iki tane olması gerekiyor. Şurada hemen ben burayla birleştiriyorum. Başladığım yerdeki tomurcukla birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar e, krem rengi ipimi bırakıyorum ve pembe ipime geçiyorum. Burada ipimi aldım. Şöyle göstereyim. Sanırım kameradan çıktım. Bakın burayı birleştirdim. Pembe ipimi kesmemiştim. Şuradan tığımı takıyorum ve burada pembe ilmeğimi alıyorum. Şöyle geçiriyorum ve bir tane pardon üç tane zincir çekiyorum. Doladım ve buraya toplamda yedi tane e, ikili trabzan yapıyoruz. Tabi zinciri de sayıyoruz. beş, altı ve yedi. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bakın şuradaki araya hemen buraya bir tane sık iğne yaparak kapatıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz, doluyoruz. Buradaki yanındaki boşluğa yedi tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Evet, yedi tane ikili trabzanı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa sık iğne yaparak kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum, doluyorum ve yandaki boşluğa geçip ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu motifimizin sırasını bu şekilde.
Tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Bir tane zincir çektim ve yine burada kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekip başladığım yerdeki zincirle kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve son olarak bir zincir çekiyorum. Burada pembe ipimi kesiyorum artık. Onunla işimiz bitti. Şimdi buradaki şöyle gördüğünüz gibi krem rengi ipimi alıyorum. Şuradan bir yerden bir tığımı takıyorum.
İlmeğimi buraya geçirdim. Pardon, ip katla alındı. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. üç tane zincir yapıyorum ve buraya bir tane tomurcuk yapıyorum. Yanına sık iğne yapıyorum. Ardından şöyle ipimizi tutup bakın şuradaki arada iki tane ikili trabzan görüyorsunuz. Onun tam ortasına batıyoruz ve ilmeğimi aradan çekiyorum. Sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Burayı bağlamış oldum. Sonra buradaki araya batıyorum. Sık iğne yaptım. Yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bir tane tomurcuk oluşturuyorum. Yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. üç zincir çekip bir tane tomurcuk yapalım. Toplam beş tane yapacağız arkadaşlar. Her tepede beş tane tomurcuğumuz olacak. Evet bakın. bir, iki, üç, dört. Sonuncuyu yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Ardından yanındaki trabzanın tepesine boş olarak bir sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar bu aradan araya batıyoruz. Bir tane ilmek alıyorum. Yukarıya doğru uzatıyorum ve sık iğne tekniğiyle kapatıyorum. Yanındaki tepenin, tepeciğin sık iğnesine batıyorum ve bir tane boş olarak bir sık iğne oluşturuyorum. Yanındakine batıyorum. Buraya tomurcuk yapıyoruz. Pardon, üç zincir çekiyorduk. Bu şekilde arkadaşlar motifimizi tamamlayalım. Şöyle anlatayım kısacası, anlatmam gerekirse bir tane boş sık iğne, beş tanesine tomurcuk yapıyoruz. üç zincir çekerek son olarak bir tane daha boş yapıyoruz. Buraya geldiğimizde şuradaki ortaya batarak bir tane uzun bir ilmek alıyoruz. Onu da sık iğne ile kapatıyoruz. Ardından yana geçtiğimizde önce boş bir sık iğne, sonra beş tane bu şekilde tomurcuk yaparak bütün sırayı tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, motifim hazır. Gördüğünüz gibi arkası da bu şekilde. Çok hoş bir motif. Dediğim gibi süslemelerde kullanabilirsiniz. Ben iki farklı renk çalıştım. Dilediğiniz rengi ve ipi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.